Benim ben. Zehra, tanımadın değil mi?
Ha, tanımadım. Seni kimse takip etmedi değil mi?
Ay yok canım, görmüyor musun? İşte kılık değiştirdim.
Çok iyi olmuş. Gerçekten ben bile tanıyamadım.
Ziya niye dalga geçiyorsun? Ne yapsaydım? Senin gibi Gandalf kılığında mı gelseydim?
Ne yapayım? Ne yapayım işte? Şeyma nasıl? Bahar falan iyi merkez.
Sen Bahar mı dedin? Senin o dilini koparırım Ziya.
Ya neyse ya demedim, ağız alışkanlığı boş ver. Zehra bak beni iyi dinle. Şu Semih denen zibidiyi takip edeceksin. İyice gözetleyeceksin, tamam mı? Evden çıkınca da bana haber vereceksin. Şunun bir ifadesini alacağım ben.
Tamam canım ya. Artık, artık aklan da evine dön Ziya ya. Biz de evlenelim, mutlu olalım artık.
Merak etme canım, olacak. Hepsi olacak, merak etme sen.
Oh be, dünya varmış. Neredeyse ben de inanacaktım erkek olduğuma bir anda. Yüzümüzü unuttuk ya. İyice kaptırdım kendimi, halime bak. Ay güzel oldum ha.
Adnan kardeş hadi çıkıp turlayalım seninle.
Bir şeyi de bensiz yap ya. Of bıktım senden. Git nereye gidiyorsan.
Lan bu Melis'in sesi değil mi? Melis mi geldi yoksa? Melis sen mi geldin?
<clears throat> Kardeşim ne Melis'i ya? Sen de Melis'le kafayı bozdun iyice. Bıçkın Adnan ben, bıçkın Adnan.
Sen miydin bıçkın Adnan? Ben de Melis tatilden geldi sandım. Neyse Adnan kardeş ben dışarıda bekliyorum seni.
Tamam tamam bekle, geliyorum bekle. Söz söz, söz deneme söz. Hale bak ya, çekilir iş değil.
Günaydın Melis'ciğim.
Anne ne Melis'i ne Melis'i, bıçkın Adnan'ım ben ya.
Uf, ya gene giymişsin bunları. Sen bu saçmalığa ne zaman son vereceksin?
Tehlike geçene kadar anne, anlasana mecburum buna ya.
Of, of ya. Kısmetini de kapattın.
Ay anne ne kısmeti ya, ne kısmeti, kısmet zamanı mı? Canımı kurtarmaya çalışıyorum ben.
Aşağıya mı ineceksin? Yok kimse yok, geç.
Diyorum hadi eyvallah.
Hadi Adnancığım hadi. Allah'ım ya.
Alo canım, şimdi çıktı Semih. Dikkat et kendine. Sen şimdi görürsün Semih.
E, siz merak etmeyin efendim. Kertenkele malikaneye gelecektir. O zaman polis yakalayacaktır onu.
Tamam. Onu bir daha görürsen hemen bana haber ver.
Tamam, görüşü... Kapattı.
Kertenkele sonsuza dek polisten kaçamaz. Eninde sonunda polise yakalanacak. Kertenkele artık bizim için sorun değil. Akıncı'nın kim olduğunu ortaya çıkarmak bizim için çok daha önemli. Şu müezzini takip etmeni istiyorum.
Neden?
Akıncı o adam olabilir.
Bundan akıncı mı olur?
Sen sadece takip et. Şüpheli bir durum olursa beni haberdar et.
Allah Allah. Polis çevirme yapıyor. Bu yolda.
Ehliyet, ruhsat.
Memur Bey buyurun. Bir sorun mu var?
Hmm, bir sorun var.
Ah!
Aha. Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi.
Lan. Niye yaptın lan bunu, ha? Konuş, niye?
Ya mecbur kaldım. Beni ölümle tehdit etti.
Ben geberteceğim şimdi seni, nasıl olacak?
Ziya yapma ya. Ne istersen yaparım.
Tabii yapacaksın. Sokrat'ı arayıp onunla görüşmek istediğini söyleyeceksin.
Ama o olmaz. Çünkü o benimle görüşmeyi kabul etmez ki.
Ne demek olmaz? Onu arayıp reddedemeyeceği bir teklifte bulunacaksın.
Neymiş o?
Akıncı'nın kimliğini öğrendiğini, onunla ancak yüz yüze görüşürsen söyleyeceğini söyleyeceksin. Anladın mı?
Akıncı mı?
He, Akıncı. Sokrat nasıl seni kullanıp beni yakalattıysa, ben de seni kullanıp Sokrat'ı yakalattıracağım. Anladın mı lan? Ah! Sus lan! Ara Sokrat'ı.
Ayze'yi aç.
Ne oldu? Neden beni ikide bir arıyorsun?
Ee, Sokrat Bey hemen görüşmemiz lazım.
Ne söyleyeceksen telefonda söyle.
E, telefonda olmaz, yüz yüze görüşmemiz lazım.
Ne hakkında konuşacaksın?
E, Akıncı hakkında efendim. Akıncı'nın kim olduğunu öğrendim.
Tamam. Akşam dokuzda Taşdelen civarındaki korlukta ol.
E, tamam orada olacağım.
Aferin.
Bu ne lan? Gizli numara.
Merhaba, bir dost. Aylardan beri yakalayamadığınız şu Sokrat denen azılıyı bu akşam saat dokuzda Taşdelen koruluğunda yakalayabilirsiniz.
Sen kimsin?
Ondan sonra da Ünsallar burada Sokrat'ı paket ettiğinde bıçağı malikaneden alıp Sokrat'a verdiğini söyleyeceksin Ünsal'a. Tamam mı? Yoksa var ya harbi seni paramparça ederim, anladın mı?
Ya bunu çözseydim bari ya.
Sus lan!